Saat 14 gelişmelerle yerel bültende tekrar sizlerle birlikteyiz sevgili izleyenler. Sabah saatlerinde başlayan yıkım gerginliği öğlen saatlerine doğru kaçak iş yeri sahiplerinin yakınlarını çağırıp polise taşlı saldırıda bulunması üzerine alevlendi. Olay yerine çok sayıda çevik kuvvet ekibi sevk edildi. Polis gerginlik üzerine gaz bombası ve biber gazı ile müdahalede bulundu.
Şanlıurfa Belediyesi ekipleri Osmanlı Mahallesi'nde kaçak yapılan iş yerlerinin yıkımı için sabah saatlerinde bölgeye geldi. Aralarında özel hareket timleri ve çevik kuvvetin de bulunduğu 500 polisi olabileceklere karşı hazır bekletildi. Bir süre sonra yıkıma engel olmak isteyen iş yeri sahipleri taşkınlık çıkarınca gözaltına alındı. Ortalığın karışmasının ardından 5 kişi gözaltına alınırken iş yeri sahiplerinin yakınlarını çağırmasıyla ortam daha da gerildi.
Oraya, oraya, oraya. Köşeye at bir tane köşeye. Hadi köşeye at. At köşeye at köşeye. Sık şunları.
Yıkıma engel olmak isteyen iş yeri sahipleri ve yakınları polise taşlı saldırıda bulundu. Bunun üzerine harekete geçen polis ekipleri saldırganlara karşı biber gazı ve tazyikli su kullandı. Yoldan geçen vatandaşların bir kısmı ise taşların isabet etmesi nedeniyle çeşitli yerlerinden yaralandı. Bölgede hazır bekletilen ambulans ortalığın karışması nedeniyle yaralılara müdahale edemedi.
Geri gel.
Bunun üzerine yaralılar özel araçlarla çevrede bulunan hastanelere kaldırıldı. Olay yerinde gerginlik sürüyor.
At köşeye at köşeye. Sık şunları.
Tamamen şahsi fikrimi söylüyorum. Ne olursa olsun, ne yapılırsa yapılsın Türk polisinin Türk vatandaşına karşın sık şunlara demesini haklı bulamıyorum.